Kaplumbağa Yahni.
Aksiyon Adam çizgi romanını teypten sesli dinlemek onu sadece okumaktan daha zevkli.
Yavaş ol pislik, yoksa sana karşı çok sert önlemler alacağım.
Bu bölümde su adamı, ateş topunu, hava kafayı ve kum torbasını aynı anda yeniyor.
Ah, çok iyi. Sanki çok umurumdaydı. Hazır ol Lancelot. Yakala! Bu bir çeşit kaplumbağa işkencesi mi? Oraya gidip attığım sopayı getirmen gerekiyordu. Bir başkasını değil.
Ah, selam Lu. Sıcak hava vanası bozuldu ve ben iki mil esen bir rüzgarda saniyede üç mil yaparak ilerliyorum. Üç dakika içinde denizin üzerinde olacağım.
Ee? Peki ne istiyorsun benden?
İpi yakala! Korkma Og! Aksiyon kız harekete geçiyor! Aa!
Aferin sana kimseye faydası olmayan aksiyon kız.
Şu ipi yakala! Vay canına, gerçekten yakaladı.
Aksiyon saçmalığını boş ver. Onun ihtiyacı olan sadece kraliyet kuvvetiydi. Hey, ne oluyor?
Rüzgarın sürati biraz daha arttı.
Lancelot!
Birinizin yanında metrik kumpas takımı bulunur mu?
Genellikle yanımda taşırdım ama bugün elektron mikroskopumla birlikte evde bırakmışım.
Hmm.
Bu taşlar fena sayılmaz ama bilemiyorum. Sanki yemeğimizde bir şeyler eksik gibi.
Et mi?
Hayır.
Sebze mi?
Hayır.
Yoksa meyve salatası mı?
Yine yanlış. Kaplumbağa.
Kes! Kaplumbağalardan bahsedilmesini istemiyorum. Gözlerinizi bağlayın.
Hayır kaptan, yine mi?
Benim şu an çok özel ve kişisel bir meselem var.
Ama kaptan, karanlıktan korktuğumu biliyor.
Hemen gözlerinizi bağlayın yoksa başınıza gelene katlanırsınız.
Peki.
Peki.
Bakmayın.
Tamam.
Olur.
Ah tavşancık, seni gördüğüme sevindim.
Doğrusu tam zamanında ortaya çıktın. Ne kadar zamandır yoksun biliyor musun? Haftalardır.
Ha şey ben...
Ortada başka bir tavşan var, öyle değil mi? Bana doğruyu söyle.
Ha, ben fırsat bulur bulmaz geldim ama...
Seni özledim ama umrunda mı ki?
Umrumda tavşancık.
Bir sandığın içine tıkılıp yaşamak nasıl bir şey biliyor musun? Karanlık. İşte öyle bir şey. Çok karanlık. Ve tek başıma.
Ne olur ağlama. Ne kadar meşgul olduğumu bilemezsin. Bak şimdi buradayım ama öyle değil mi?
Evet. Beni güldür.
<laughs>
Au!
O sesi sen de duydun mu?
Umarım kaptanın durumu iyidir.
Hiç onun kişisel meselesi nedir merak...
Merak ettim.
Gürültü etme, alabiliyorum.
Yoksa yapmayı düşündüğüm şeyi mi yapmayı düşünüyorsun? E sakın yapma. Başımıza neler geleceğini bir düşünsene.
Kaplumbağa.
Bekle. Başıma geleceklerle beni burada yalnız başına bırakamazsın.
Düşmek için oldukça yüksek bir yerdeyiz.
Başımıza gelecek şey buymuş demek. İmdat kaptan, yardım et!
Beni terk ediyorsun değil mi?
Üzgünüm tavşancık ama gitmeliyim.
Hayır, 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 sandığa koyma.
Evet, burada bekle.
Hayır, sandıktan nefret ettiğimi biliyorsun. Bunun içi zifiri gibi karanlık.
Fazla sürmez, söz veriyorum.
Galiba bir örümcek gördüm.
Hey, dikkat et. Kraliyet mensubuna ne hakla dokunursun?
Şu işe bak. Korsanların kovaladığı bir kaplumbağa başımın üstünde açık denizlere doğru sürükleniyorum. Bu adadaki normal günlerden biri.
Ha, selam. İkinizden birinde sağlam bir vana veya tamir takımı bulunur mu?
Ya kaplumbağa ya da canın.
Kaplumbağa benim değil. Ve şu anda hepimizin yaşamı tehlikede. Eğer bu aleti tamir edemezsem açık denize doğru sürükleneceğiz ve orada kurtulma şansımız yok denecek kadar az. Bundan eminim.
İmdat kaptan, imdat!
Evet, bize yardım etmelisin.
Hay aksi, göz bağlarınızı açmış ne altlar karıştırıyorsunuz?
Üzgünüm ama bir balonla açık denize doğru sürükleniyoruz. Bir kaplumbağanın peşindeyiz.
İpi yakala.
Vay canına, beni iki gözü bağlı, iki tahta bacaklı bir adam kurtarıyor. Endişeye gerek yok, zaten lanetlenmişim.
Kurtulduk.
Gibi. Bunlar korsan.
Bacaklarımı köpek balıklarına yem etmiş, gözlerimi savaşlarda kaybetmiş olabilirim. Ama iş kaplumbağaya geldi mi tüm yeteneğimi kullanabilirim. Nerede o?
Galiba balonun tepesine kaçtı.
Onu yakalamıştık kaptan.
Bir tilki gibi peşine düştük.
Aferin size.
Zavallı küçük ve nazik ellerim su topladı da... Aa! Lancelot!
Hı. O neydi öyle?
Hiçbir şey.
Düşen bir kaplumbağaydı.
Hayır değildi.
Evet öyleydi.
Ah, hayır değildi.
Eğer o değilse senin bir başın daha var.
Merhaba.
Dikkat et.
Merak etme oğlum.
Bir tabak kızartmamız var. Katılır mısın?
Durmanı tavsiye ederim, yoksa başına geleceklerden ben sorumlu olmam. Elindekileri geri ver yoksa seni fena halde benzetirim. Gününü görürsün.
Aa, e, emredersiniz. <laughs> Biz burada biraz eğleniyorduk değil mi çocuklar?
Ya, evet, o kaplumbağayı yerken çok eğleneceğimizden eminim. Ben ne yaptım?
Evet.
<laughs> Zarar vermek gibi bir niyetimiz yoktu.
Hayır.
Direnmeye kalkmayın.
Tamam.
Havanı al aksiyon adam.
Ne?
Sen benimle aşık atamazsın kum torbası. Kumunu kahvaltıda yer, torbanı tükürürüm.
Aa. Aa. Aa.
Çok özür dilerim ama kahvaltıda kum yiyip de torbasını tüküren kimdi acaba?
Sensin.
Yakaladım.
Tutun şunu.
Benden uzak durun.
Yakaladım.
Ha, orada.
Buraya kadar evlat.
Ok. Oh. Of.
Yakaladım. Bırakın beni sefiller.
Bu iş bitti. Kaplumbağayı teslim edin. Yoksa buradaki dostlarınızın sonu çok fena olur.
Eh, sakın yapma.
Yapacağım.
Ne?
Ne?
<laughs> Yola geleceğinizden kuşkum yoktu.
İşte burada. Çantanın içine koyuyorum.
Hain.
Ama bir şartım var.
Şart koşamazsın.
Önce dostlarımı bırakacaksın.
Ne dostları? Bırak beni.
<laughs> Beni şapşal mı sandın sen? Ben önce kaplumbağayı alayım yoksa arkadaşların başlarına geleni çeker.
Oo, tamam. Yenilgiyi kabul ediyorum. Al kaplumbağanı.
Sen ne yapıyorsun? Lancelot, benim güzel Lancelot'um, ne talihsiz bir kaderim varmış.
<laughs> Bir çanta kaplumbağa. Bundan daha iyi ne olabilirdi?
Bir tas çorba mı?
Ben gidip ateşi hazırlayayım.
Buna inanamıyorum. Sen kaplumbağamı gerçekten verdin. En iyi arkadaşımı. Belki de tek iyi arkadaşımı üç yabancıya teslim ettin.
Böylece bu asrın en önemli kahramanı Aksiyon Adam'ın heyecan dolu bir bölümü daha mutlu sonla bitti.
Sen aksiyon adam değil, kaplumbağamı üç çirkin korsana teslim eden adamsın. Kes şunu. O korsanlar zavallı kaplumbağama kim bilir neler yapacaklar. Şimdi olmaz. Belki de onu canlı canlı pişirecekler. Git şuradan, meşgul olduğumu görmüyor musun? Lancelot, burada ne işin var senin? Yani buraya nasıl geldin? Ben senin orada kaldığını sandım. Öldüğünü düşündüm Lancelot. İyi ama sen buradaysan onlardaki şey ne?
Ben derim ki başlarına kalan çetin bir ceviz.
Sence pişmiş midir?
Evet, şu güzel yaratığa bir bakalım artık. Baylar, hadi yiyelim.
Ne? Hay aksi, bu ateşin üzerine düzgün konuldu mu?
Evet kaptan, ben pişerken başından hiç ayrılmadım.
Bu bir taş.
Hayır hayır, taş değil. O bir taş değil, o kaplumbağa. Öyle olması gerek.
Bizi oyuna getirdiler.
Kaplumbağa değil.
Kaplumbağa olmalıydı.
Bir daha kaplumbağa kelimesini duymak istemiyorum. Beni anladınız mı? Yeter. Şimdi gözlerinizi bağlama vakti geldi. Hadi bağlayın.
Ama kaptan lezzetli bir taştı.
Benim çok önemli kişisel bir meselem var. Sesinizi duymak istemiyorum. Sakın beni gözetlemeyin ve peşimden de gelmeyin.
Bu kişisel mesele insanı merakta bırakıyor.
Hayır kaptan, yine mi?
Ee, bu seferki özrünü söyle bakalım. Sakın bana dokunma.
Life's a helicopter, nowhere to stand. Up and down, in and out, where do I land? Life's an ornithopter, Michelangelo, try and make it go. Whoa! Life's an ornithopter, Michelangelo. Whee! Flip and flap, flap and fly, try and make it go. Oh, no! Life's a helicopter, nowhere to stand, where do I land?